Ne olur bilmem benim bu halim, mahşerde kullar cem cem olunca söyler mi bilmem günahkar dilim, Mevlam elim bir bir sorunca. Günahım çoksa, sevabım yoksa, affet Allah'ım, yakma Allah'ım, cehennemine atma Allah'ım. Affet Allah'ım, yakma Allah'ım, cehennemine atma Allah'ım. Ben de gireyim, ben de gireyim cennetine, ben de gireyim. Ben de içeyim, ben de içeyim Kevser'inden, ben de içeyim. Bana bana da bana da nasip eyle, rahmetine ben de ereyim. Bana bana da bana da nasip eyle, rahmetine ben de ereyim. Bana bana da bana da nasip eyle, rahmetine ben de ereyim. Bana bana da bana da nasip eyle, rahmetine ben de ereyim. Eyle hidayet güzel Allah'ım, nurlu yolunu ben de bulayım. Habibin Ahmet, Can Muhammed, şefaatine nail olayım. Günahım çoksa, sevabım yoksa, affet Allah'ım, yakma Allah'ım, cehennemine atma Allah'ım. Affet Allah'ım, yakma Allah'ım, cehennemine atma Allah'ım. Ben de gireyim, ben de gireyim cennetine, ben de gireyim. Ben de içeyim, ben de içeyim Kevser'inden, ben de içeyim. Bana bana da bana da nasip eyle, rahmetine ben de ereyim. Bana bana da bana da nasip eyle, rahmetine ben de ereyim. Bana bana da bana da nasip eyle, rahmetine ben de ereyim. Bana bana da bana da nasip eyle, rahmetine ben de ereyim.
Yara bende, yara bende, tuz basarım ben bu derde. Yara bende, yara bende, tuz basarım ben bu derde. Ne akilem ne divane, anlatılmaz bir hal bende. Ne akilem ne divane, anlatılmaz bir hal bende. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Derdim derdim benim derdim, bilen olsa benim derdim. Derdim derdim benim derdim, bilen olsa benim derdim. Ey sevgili ben tükendim, ben bu aşkla sırra erdim. Ey sevgili ben tükendim, ben bu aşkla sırra erdim. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arifanı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Arifanı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bir işi murad etme, olduysa inat etme. Bir işi murad etme, olduysa inat etme. Hak'tandır o reddetme, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hak'tandır o reddetme, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Deme şun için şöyle, yerindedir ol öyle. Deme şun için şöyle, yerindedir ol öyle. Bak sonuna seyreyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bak sonuna seyreyle, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Sen Hakk'a tevekkül kıl, teslim ol ve rahat bul. Sen Hakk'a tevekkül kıl, teslim ol ve rahat bul. Her işine razı ol, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her işine razı ol, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Mevlam bir dert vermiş, bin derman vermiş. Mevlam bir dert vermiş, bin derman vermiş. Aşkının kokusu nebisine sinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Aşkının kokusu nebisine sinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Mevlam gurbet vermiş, bin sevap vermiş. Mevlam gurbet vermiş, bin sevap vermiş. Zorluk ile kulun kötü huyu dinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Zorluk ile kulun kötü huyu dinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Mevlam hastalık vermiş, şifa da vermiş. Mevlam hastalık vermiş, şifa da vermiş. Hastanın günahı hemen de silinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Hastanın günahı hemen de silinmiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Mevlam hasret vermiş, vuslatta vermiş. Mevlam hasret vermiş, vuslatta vermiş. Müslime yakışan yalnız cennet imiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah. Müslime yakışan yalnız cennet imiş. Allah veliyullah, Allah veliyullah.
Ömer'i yolundan aşkın çevirdi, Bilal'i söyleten senin sevgindi. Musab bin Umeyr canını verdi, uğruna aşıklar yandı efendim. Musab bin Umeyr canını verdi, uğruna aşıklar yandı efendim. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Celallendin Ömer gibi, kanatlandın Cafer gibi, elinde kılıç Ali gibi, cihadı içimde duysam efendim. Elinde kılıç Ali gibi, cihadı içimde duysam efendim. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Zulmeti yıktın, karanlık bitti, sayende ümmetin Rabbini bildi. Sensizlik güllerin canına yetti, Bülbüle hasreti sordum efendim. Sensizlik güllerin canına yetti, bülbüle hasreti sordum efendim. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Sen deryasın, bense damla, Rabbim bana rahmet eyle. Gönlüm dolu dertle gamla, Rabbim bana rahmet eyle. Gönlüm dolu dertle gamla, Rabbim bana rahmet eyle. Sen sultansın, bense kulum, Rabbim bana rahmet eyle. Kaybetmişim bilmem yolum, Rabbim bana rahmet eyle. Kaybetmişim bilmem yolum, Rabbim bana rahmet eyle. Sen Halik'sin, bense mahluk, Rabbim bana rahmet eyle. Edemedim sana kulluk, Rabbim bana rahmet eyle. Edemedim Sana kulluk, Rabbim bana rahmet eyle. Ali der ki ben nacizim, Rabbim bana rahmet eyle. Seni övmekten acizim, Rabbim bana rahmet eyle. Seni övmekten acizim, Rabbim bana rahmet eyle. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın, gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Seni görmedim dünyada, bir görüşe bin can feda. Lütfeyle düşte rüyada, bir kere göster yüzünü. Mahrum etmesin yaradan bizleri senin nurundan. Kaldır perdeyi aradan, bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın, gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Nurundan oldu bu alem, aşkın ile yazdı kalem. Hasretin veriyor elem, bir kere Göster yüzünü. Kurban olayım ben sana, seninle erdik imana. Bu kul didarına kana, bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki Nuri Dilara'sın. Gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki Nuri Dilara'sın. Gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü.
Seslendirdiğim tüm ilahiler için videonun altından kanalıma girebilirsiniz. Herkese çok çok teşekkür ederim.